Merhabalar dostlar. üç tane üyemizin istediği dört tane hissemiz var. Peki bu üyelerimiz nasıl oluyor? Aşağıdaki katıl butonundan haftada iki hisse, haftada dört hisse ve haftada altı hisse paketine üye olanlar ve TikTok'tan arkadaşlar plan bir ve plan iki aboneliklerini, yani profil kısmından arkadaşlar abonelik kısmından plan bir ve plan ikiyi seçen arkadaşlarımız bunlar. Şimdi bunların tabi haftalık hakları var. Şöyle arkadaşlar hemen Kocaer'den başlayalım. Şimdi Kocaer'de genel görüntü nasıl? Kocaer'de genel görüntüye baktığımız zaman güzel bir yükseliş trendi var. Ne zamandan itibaren? dört Mart'tan itibaren bir yükseliş trendi var. Hisse şu anda biraz altına sarkmış gibi gözüküyor. Hatta şuradaki fiyat desteğini aşağı doğru kırmış gözüküyor. on dört yirmi altı, yani bu siyasi gelişmeler için normal sayılabilecek bir durum ama burada bakın arkadaşlar yalnız on üç nokta sıfır ikinin kapısı açılmış gibi gözüküyor. Bunu özellikle belirtmekte fayda var. Hisse aslında şu bölgede bakın şurada yükselirken ciddi anlamda bir hacim oluşmuş. Yani şu bölgeyi kastediyorum. Şurada arkadaşlar yükselirken şurada ciddi bir hacim oluşumu var gözüküyor. Aslında bu yükselişi destekler nitelikte ama neticede arkadaşlar böyle bir durumda başımıza gelmiş gözüküyor. Şimdi e, tabii ki destek olarak da şu mavi trend çizgisini, hatta şunu biraz daha aşağı yukarı kaldırmamız lazım. Evet. Destek olarak da arkadaşlar şu mavi trend çizgisine özellikle dikkat etmek lazım. Bu mavi trend çizgisinin üzerine çıkarsa tekrar yeni yukarıdaki ilk direncimiz olan yaklaşık olarak on altı yirmilerin üzerine çıkma şansını elde edebilir arkadaşlar. Burası da aklımıza bulunsun. Yani şu anda aslında hacim de güzel, gidişat da güzel. Herhangi çok ciddi bir durum söz konusu değil. Düşeni de kırmış gibi gözüküyor. Velhasıl tabi siyasi konjonktürden dolayı kaynaklanan durumdan dolayı aşağı bir düzeltmesini yapmış. Dediğim gibi destek noktası şu aşamada on üç lira sıfır üç kuruş civarında özellikle takip edilmesi gerekiyor. Bunun altında arkadaşlar diğer bir desteğimiz on iki otuz iki. Yukarıya baktığımız zaman on altı elli yedinin üzerine atması lazım ki tekrar bir yükseliş trendine başlayabilmesi için hacim arkadaşlar artarsa çok daha güzel olur. Benim kanaatim yani şöyle yukarı doğru gitme ihtimali biraz daha fazla gibi gözüküyor. Çünkü uzun zamandır arkadaşlar aşağıda ne zamandan beri iki bin yirmi dördün Şubat ayından beri düşüş trendinde neredeyse gözüküyor arkadaşlar. Hatta iki bin yirmi dördün Nisan ayı diyelim. iki bin yirmi dört Nisan ayından beri düşüş trendinde, bu düşüş trendine Şubat ayı gibi iki bin yirmi beşin Şubat ayında yukarı yönlü kırmış gibi gözüküyor. Bakalım devamı gelir mi gelmez mi hep beraber göreceğiz. Şimdi Kocaer'den sonra diğer bir hissemiz Cante. Cante aslında arkadaşlar geçmişte çok takip ettiğim ama sürekli bir haberlerle sıkıntı yaratan bir hisseydi. Şöyle bakın arkadaşlar, hisse bu kadar sert düşmüştü ki tepki hareketini bekledik, tepki hareketi geldi. Sonra aşağılara doğru arkadaşlar, o zamanki fiyat tabii farklıydı ama şu anda şöyle diyelim iki lira civarı, bakın burası koptuğu yer arkadaşlar. iki lira otuz kuruşun altına bir düştü zaten. Geçen sene Mart ayından itibaren toparlayana kadar göbeğe çatladı. Şimdi yukarı yönlü arkadaşlar hareket belirgin bir şekilde devam ediyor gibi gözüküyor. Şimdi baktığımız zaman ilk direncimiz kaç şu aşamada? En yakın direncimiz Bir önceki tepe noktası olan hemen şuradan bakmaya çalışıyorum arkadaşlar. iki yetmiş beş civarı bizim için direnç. Bakın şurası iki yetmiş beş, şuradaki tepe noktası bizim için direnç olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bir sonraki direncimiz ise gördüğümüz kadarıyla fiyatlar için konuşuyorum. iki doksan üç olarak karşımızda. Fiyat yükselirken hacmi yükselmesi güzel. Bakın tam destek noktasına konmuş gibi gözüküyor. Destek noktamızda şu aşamada Bollinger Bandı'nın orta noktası olan iki lira otuz dokuz kuruş. iki lira otuz dokuz kuruşun altına inmesi biraz inmesi normal çünkü iğne bırakmış. Bakın geçmişte de iğne bırakmış arkadaşlar. Ee, tabi burada fiyat düşerken bakın şuradan aşağı doğru gelirken hacmin düşmesi de güzel. Hisse arkadaşlar aşağıdaki bakın ufak bir e, düzeltme yapma ihtimali olabilir ama hani e, biraz daha orta vade bana göre yukarı trendli bir hisse diye düşünüyorum. Bu benim kendi düşüncem tabi. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. E, hissenin şu aşamada eğer yeni bir Venezuela ki Venezuela'da yatırım vardı biliyorsunuz bunu ve yatırım yapmaya niyetlenmişti. Ciddi bir sıkıntı olmazsa arkadaşlar yukarı yönlü hareket dört kırk sekiz ve üstüne kadar götürme imkanına sahip diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi bakın Venezuela'dan en çok etkilenen hisselerden bir tanesi buydu. Orada bir altın ve madencilik sektörüne ilgi duyuyordu. Ondan sonra lambadanak Venezuela ile Brezilya mı diye bir yerde arkadaşlar Guaido diye bir bölgede bir sıkıntı yarattılar. Ondan sonra lambadanak sıkıntı oldu. Şimdi gelelim Vişne Madenciliğe. Bakın arkadaşlar Vişne Madencilik'te açıkçası ben bir tepki hareketi yakın zamanda bekliyorum ama bu benim beklentim arkadaşlar. Bakın yüzde yüz olacak diye bir durum söz konusu değil. Şimdi R S I değerinde arkadaşlar her ne kadar bir pozitif uyumsuzluk olmasa da günlük olarak şimdi en son R S I değerimiz yirmi altı nokta otuz, yani aşırı satım bölgesinde olan bir hisse. Şimdi aslında burada şunu söylemekte fayda var. Şu R S I'yi bir gizledikten sonra arkadaşlar şöyle gizleyebiliriz. Evet şuradan. Şimdi arkadaşlar bakın bunun saatliğine bakalım. Hemen şöyle saatlikte bulmaya çalışıyorum. Evet. Saatlik investing bozulduğu için arkadaşlar şimdi trading'den bakmaya çalışıyorum. Bakın arkadaşlar saatlikte şu hacimde gizleyebilirsek evet. Saatlikte arkadaşlar bir ciddi bir daralma var. Bollinger Bandı daralması. Şimdi Bollinger Bandı daralması şuna işarettir. Burası net ama hangi yön olduğunu bilemiyoruz tabi. E, yukarı veya aşağı yönlü sert hareketler yakın zamanda gelme olasılığı var. Ha bir tepki hareketi mi bekliyorum? Evet, bana göre tepki hareketi olma olasılığı daha fazla gibi gözüküyor. Neden? R S I zaten aşırı satım bölgesinde arkadaşlar. Ha gitmez de aşağı gidebilir arkadaşlar. Ama ne kadar aşağı giderse yukarı yapacağı tepki hareketinin boyutu da o kadar sertleşebilir. Onu da söyleyeyim. Yani şu aşamada hisse bakın aşağıdaki destek noktamız gördüğümüz kadarıyla en son fiyat olan yüz seksen beş nokta doksan arkadaşlar. yüz seksen beş nokta doksan altında kapatması bizim için ciddi anlamda sıkıntı olabilir. Ee, tabi burada duracağı yer var mı? Duracağı yere baktığım zaman günlükte arkadaşlar hemen şöyle bakalım. Tahmin etmeye çalışalım. Duracağı yer arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla bunun altına zaten bakın şuradaki destekte de tutunmaya çalışıyor arkadaşlar. Bu yüz seksen kaç desteği? yüz seksen desteği de varmış. Evet. Şurada en son zaten arkadaşlar bakın ciddi anlamda burada da bir destek noktası var gibi gözüküyor ama şunu işaretlemeye çalışalım. Şurası arkadaşlar. Bakın buradaki destek noktasına tutunmaya çalışıyor. Aslında sağlam bir destek gibi gözüküyor.
Bakalım hayırlısı arkadaşlar. Bakın devamı gelecek mi gelmeyecek mi? Hemen bir daha kontrol etmeye çalışıyorum. Burası arkadaşlar yüz seksen, bunun gördüğü en düşük değer kaçmış? yüz yetmiş dokuz nokta elliymiş pardon. Az önce yüz seksen küsur dedik ama yüz yetmiş dokuz elliymiş. Arkadaşlar bu destekle tutunursa saatlik grafik büyük olasılıkla tepki hareketini doğuracak diye düşünüyorum ben ama tabii bakın saatlik grafikte daralma var. Bu daralmanın yorumu olarak da yukarı veya aşağı sert yönlü hareket ama ben R S I'nin düşüklüğünden bir de şuradaki destek noktasından dolayı da arkadaşlar bir yukarı yönlü tepki hareketi gelme olasılığının biraz daha fazla olduğunu düşünüyorum açıkçası. Benim düşüncem bu, tabii yüzde yüz olacak diye bir durum söz konusu değil. Zaten düşerken de arkadaşlar ciddi bir hacimde olmuş. Zaten buradan satanlar yatırım fonu, onu söyleyeyim. Yatırım fonu ciddi anlamda satmıştı son bir aylık dönemde. Ve yatırım fonunun elinde yanlış hatırlamıyorsam kırk altı bin lot kaldı gibi gözüküyor arkadaşlar. Hayırlısı bakalım, yukarı yönlü bir hareket gerçekleşir mi hep beraber bakacağız. Ve Binho'ya bakalım. Binho'da durum nedir ne değildir arkadaşlar. Evet, Binho'da arkadaşlar şöyle kontrol edelim. Hisse bir defa bakın on iki doksan dört tepesini geçmiş gibi gözüküyor. Burası güzel. Şimdi geldik buraya. Bakın burada da ikinci bir tepemiz on üç altmış sekiz. on üç altmış sekiz direncini geçmeye çalışıyor. Hisse bir defa düşü, düşeni kırmış gibi bariz bir şekilde belli. Yani bunu net bir şekilde söyleyebiliyor muyuz? Yani şu aşamada şu grafiğe bakarsak arkadaşlar, hatta Bollinger'i saklayarak söyleyelim. Bakın arkadaşlar şöyle bir görüntü. Buradan bakarsak kırmış, buradan bakarsak kırmış, buradan bakarsak her halükarda kırmış. Gayet de güzel. Hacimde bir artış var mı? Evet, hacimde çok ciddi bir artış var arkadaşlar. Bu da bizim için olumlu anlama gelebilecek bir durum. Hisse peki ne yapabilir arkadaşlar? Hemen şuradan bakalım. Şimdi Bollinger'de bakın hisse arkadaşlar yirmi günlük hareketli ortalama şu mavi çizgi bizim Bollinger bandı desteğimiz. Burada on bir seksen dokuz bizim için destek, onu söylemekte fayda var. Hisse arkadaşlar bakın Bollinger bandının üst sınırını ihlal ettiği zaman, yukarı çıktığı zaman ister istemez bir geri çekilme yapabiliyor. Şu anda e, bu üst sınır on üç otuz üç arkadaşlar. Hisse nerede kapatmış? on üç lira otuz, on üç lira on beşte kapatmış gözüküyor arkadaşlar. Yani hissede bir geri çekilme söz konusu. Yani önemli değil arkadaşlar. Burada bakın on bir seksen dokuza kadar gelmesi gayet de güzel anlaşılabilir bir durum. Onu özellikle belirtmekte fayda var. Ama aşağıda hangi desteklerimiz var? on bir sıfır dokuz desteğimiz ve arkadaşlar dokuz nokta seksen desteğimize de özellikle dikkat etmek lazım. Hissenin hedeflemesi de arkadaşlar hacim artarsa yani büyük ihtimalle şu zirveyi zorlama imkanı, yirmi altıda zorlama imkanı olur ama tabi bugün yarın olabilecek bir durum değil. Hacim artarsa arkadaşlar zaten düşeni de kırmış. Artık yolcu yoluna gerek mi hep beraber göreceğiz. Hani olumsuz muyum değilim arkadaşlar. Zaten takip ettiğim hisselerden bir tanesi mi? Yani açıkçası göz ucuyla ara ara baktığım hisselerden bir tanesi ama elimde olan bir hisse değil. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Hayırlısı olsun bakalım arkadaşlar. Buradaki hiçbir bilgi yatırım tavsiyesi değildir. Benim kendi şahsi görüşlerimdir arkadaşlar. Hiç kimseye al tut sat demiyorum. Sadece burada arkadaşlarım, üye olan arkadaşlarımızın teknik analizimi ve değerlendirmemi sorduklarına göre böyle bir değerlendirme yapıyorum arkadaşlar. Bunun dışında herhangi bir alıma, satıma veya tuta bir konu değildir. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.